Beyoğlu Motors yaklaşık iki yıl önce kuruldu. Faaliyet alanlarımız ikinci el araç, alım satım. Sivas asıl merkez, İstanbul Beyoğlu Motors şubesi. İki taraflı da çalışıyoruz. Sivas merkez, Galerici Hastanesi'nde, Beyoğlu Motors da Ali Beyköy'de. İnsanları bekleriz. Bize gelen hiçbir müşterimiz burada geri dönmeden gayet memnun bir şekilde aracını alıp gidebiliyor. Ve daha sonrasında biz verdiğimiz arabayı alma garantisi de veriyoruz müşterilerimize. Zaten bu çok önemli bir şey. Satış Garanti Beyoğlu Motors kurulduğu andan itibaren çalışmaya başladık. Gayet de memnunuz. O günden bu yana da çalışıyoruz. Hiçbir sıkıntısını da görmedik. O satış garanti, işte ilanlarımızı girdiğimiz zaman zaten onlarda belli bir kitlesi var. Orada belli bir müşteri portföyü oluşturduk. Bize avantajı, en büyük avantajı bu. Gayet de memnunuz. Çalışmaya devam ediyoruz. Şu ana kadar bir sıkıntı yaşamadık. Gayet de memnunuz. İlanlarımız da orada talep görüyor ki insanlar buraya geliyor. Bu da satış garantinin ne kadar önemli bir firma olduğunu gösterir. Bununla alakalı geri dönüşler alıyoruz. Çalışmaya devam ediyoruz. Gayet de memnunuz. Satış garanti ile satışım garantide.